Evet, otuz dört saattir yoldayız şu anda. Hala Varşova'dayız. Kar da yağmaya başladı. Hava buz gibi. En ufak bir dikkatsizlik bir sürü derde yol açabiliyor. Ee, aşağı yukarı on dört saattir bekliyoruz. Toplamında otuz dört saattir yoldayız. Onun için evraklarınızı toplarken, toparlarken, gümrüklere gelirken, gümrüklerden geçerken mutlaka dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hiçbir eksiğiniz olmaması gerekiyor. Hep. Evet, şu anda Polonya'nın Osieca şehrindeyiz. Türkiye'den gelecek olan arkadaşlar şu anda yoldalar. Uçağa binmiş durumdalar. Onları almaya için yetişmeye çalışıyoruz. Ali abiyle yola çıktık. Ali abinin kardeşi gelecek Türkiye'den.
Kim o? Selamünaleyküm.
Evet, kimse yok. Sadece video çekimi.
Evet.
<laughs> Yoldayız şu anda. iki saatlik bir yolumuz kaldı. sekiz yüz kilometreye geldik. Az önce az da neredeyse de benzinsiz kalıyorduk. Son seksen kilometre gösteriyordu. beş litre benzinimiz kalmış. Onu da artık benzin istasyonunda aldık. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Böyle bir günlük bir kısa bir video çekelim dedik. Hatırlatmak için. Evet, Varşova'ya doğru gidiyoruz. Az kaldı. Saat dört buçuk şu anda. on yedi kırk beşte arkadaşlar inecekler uçaktan. Ondan sonra onlarla birlikte bir Berlin yapacağız. Berlin'de karnımızı doyuracağız. Ondan sonra yavaş yavaş evlerine teslim edeceğiz inşallah. Pazartesi de işe başlayacaklar. Hava karardı bile. Gece çıktık. Gece oldu da hala yollardayız. yirmi iki saat, yirmi, aşağı yukarı yirmi iki saat yirmi dört saat arası aralıklarla, molalarla birlikte. Yani tam bir gün boyunca yolda olacağız. iki bin dört yüz kilometre yol yapacağız. Evet, havalimanına geldik şu anda. Şöyle göstereyim. Aynı söylemiş olduğum gibi adrese teslim. Arkadaşlar geldiler şimdi. Onları alacağız. İstikamet Berlin. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra herkesi evine teslim edeceğiz. Şöyle bir göstereyim size. İki fayansçı arkadaş, bir tane duvarcı arkadaş geliyor şu anda. Ondan sonra evlerine teslim edeceğiz. Herkes bir yıl boyunca işine bakacak, gücüne bakacak. Sonra oturumlarını alacağız. Oturumlarını aldıktan sonra da üç yıl daha uzatacağız, beş yıl daha uzatacağız. Sınırsız uzatacağız çalışma izinlerini. Hayırlısıyla onlar da ailelerine Türkiye'ye para gönderecekler. Sonra da ailelerini getirmek için müracaat edeceğiz. Görüşmek üzere.
Evet, havaalanında kimse kalmadı. Bu her yer bomboş. Maalesef evrakları eksik olduğu için bir arkadaşımızın işlemini yapmadılar. Gıcıklık olsun diye sabah beşe kadar bekletecekler. Sabah beşte gelip, daha doğrusu sabah beşte çıkabilir dediler. Biz de bekliyoruz burada. Koltuklarda uyuyanlar, çekyatlarda uyuyanlar. Ben de burada keyfime bakacağım. Hayırlısıyla inşallah. Emrah'ı da alacağız. Ondan sonra yarın yavaş yavaş Almanya'nın yolunu tutacağız. Varşova'ya tıkıldık kaldık. Evet Ali abi. Varşova'ya geldik.
Selamünaleyküm. Ee, kardeşim geldi. Emrullah Lenger. Ee, Ramazan Akdeniz.
Merhaba. Geldik Allah'a şükür.
Emrah Akdeniz. Üç kişiyi aldık.
Ramazan Akdeniz, evet.
Fatih abiyle birlikte. İnşallah devamı gelecek. Ee, bir altı kişi daha var. Beraber getireceğimiz. İnşallah de- devam olacak. Gelmek isteyen bize yazsın. Fatih Çalım'a.
Meslek sahibi olanlar değil mi?
Evet.
Meslek, meslek sahibi olanlar.
Meslek sahibi.
Aynen.
İnşallah hayırlı bir iş yapıyoruz.
Vasıfsız da olmuyor değil mi abi?
Devamı gelir inşallah.
Vasıfsız.
Evet.
Tamamdır abi.
Evet, on dört saattir bekliyoruz ama.
Evet. Bir sıkıntı çıktı.
Evet, evraklarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani herhangi başka bir şekilde de ya da başka bir şirketle ya da başka bir e, iş içinde geliyorsanız evraklarınız tam olsun. Gümrükte evraklara takıldığınız zaman işiniz bitiyor. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bütün topladığınız evrakları hiçbir şekilde çantanızdan, yanınızdan eksik etmeyin.
Bir tanesi
Evet.
takıldı.
Evet, şu anda arkadaşı bekliyoruz. Ee, davetiyesini yanına almayı unutmuş.
Bir tanesi. İkisi. İkisi çıktı, biri kaldı.
Diğer, aynen diğer arkadaşlar ikisi de e, davetiyelerini yanına getirdiler. Onun için ama hiç kimseyi geride bırakmıyoruz. O yüzden şu anda yirmi sekiz saat oldu herhalde. yirmi sekiz saattir yollardayız.
Evet.
Daha hala bekleyeceğiz bakalım. Hayırlısı inşallah. Devamını, videoların devamını da çekeceğiz. Biraz sonra hep beraber inşallah üçümüz de geldiğimiz, geldiği zaman.
Gelenler de bunlar.
Evet.
Ramazan.
Geldik Allah'a şükür Polonya'ya.
Ramazan geldi.
Evet.
Emrullah Lenger.
Üçü de, üçü de bir araya geldiği zaman da güzel bir video çekeceğiz inşallah. Ondan sonra mutlu bir şekilde çalışmaya başlayacağız.
İnşallah. İnşallah.
Evet, otuz dört saattir yoldayız şu anda. Hala Varşova'dayız. Kar da yağmaya başladı. Hava buz gibi. En ufak bir dikkatsizlik bir sürü derde yol açabiliyor. Ee, aşağı yukarı on dört saattir bekliyoruz. Toplamında otuz dört saattir yoldayız. Onun için evraklarınızı toplarken, toparlarken, gümrüklere gelirken, gümrüklerden geçerken mutlaka dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hiçbir eksiğiniz olmaması gerekiyor. Hepsi tam olması gerekiyor evraklarınızın. Ayrıyetten şirketimiz şu anda gümrük elemanlarıyla, gümrük personeliyle görüşüyor. Gümrük personeli inat ediyor. Adamlar inata bindirdiği zaman işi, olay bitiyor. Diyorlar ki evrakları tam değildi, biz düşünmemiz gerekiyor. Biz düşüneceğiz. Ondan sonra kararımızı verdiğimiz zaman arkadaş gümrükten geçebilir ya da İstanbul'a geri göndereceğiz diyorlar. Onun için mutlaka size söylenenleri harfi harfini yerine getirmeye çalışın. En küçük dikkatsizlik bile bir sürü probleme yol açabiliyor. O yüzden lütfen size söylenenleri ya da size verilmiş olan evrakları tam tamına ve eksiksiz olarak yanınızda bulundurun. Bu işlemleri yaparken gerçekten her şey bürokrasiden geçiyor. Bürokrasiden geçtiği için her şey tamamen resmi olduğu için o yüzden gerçekten elinizdeki evraklarınız da tam olması gerekiyor. Oradaki yapmanız gereken işlemler de tam düzgün olması gerekiyor. O, bu konulara dikkat edin. Görüşmek üzere. Evet, <laughs> buradalar. <laughs>
Ali başlamadı.
Kapılar.
Ama şey orası
Hepsini yakaladık. Hepsi geldiler.
Ali geliş.
O senin ha.
Hepsini bulduk. <laughs> Emrah hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Vallahi
Ali abi nasılsın?
seni de aldık en sonunda.
Gel lan gel
Ya iyi sorma
Kay
gel gel gel
vallahi.
ne diyorlar?
gel. Ulan var ya bir gün bir gün beklettik.
Ailenin kayıp kardeşi. <laughs> Ailenin kayıp çocuğu.
Abi.
Mahmut abiyi buldum, o çıkardı seni.
Hey ya abim bu arada az önce Allah razı olsun senden de ondan da vallahi yoksa
O otuz yıldan beri de ilk sefer görüyorum.
Mahmut abi, Mahmut, Mahmut içeride.
Polonya'da ama neresinde bilmem, dedim bir arayacağım. Numarasını buldum, aradım. Neyse.
Bizim köyde.
Allah senden razı olsun.
Köylümüz var burada. Maşallah o da iyi yani.
Uzun yapmam.
Abi ben burada yatıyorum. Biz kime ne yaptık lan?
Tamam inşallah sağ salim de yeni çıktık biz işte.
Emre duydu, inanma inan ben düzelt, düzelttim ha.
Sağ ol yenge, Allah razı olsun bakalım. Allah razı olsun hepinizden.
İyi hadi hadi.
Görüşürüz.
Ya.
Bugün.